<clears throat> Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Kınataş. Bu videomda size Vegas Pro'nun kurulumundan ve render ayarlarından hafifçe bahsedeceğim. Öncelikle Vegas Pro'yu kurmak için ben korsan sürümünü kullanıyorum. Vegas Pro 2013 yazarak herhangi bir torrent sitesine en üstte bulabilirsiniz. 32 bit, 64 bit hangisi sizin bilgisayarınıza uygunsa. Yani daha yeni sürümleri de var da ben en son 13 sürümünü kullandım. Diğerlerini denemedim açıkçası. 13'ten de memnunum. Bilgisayarım 32 bit mi 64 bit mi derseniz de burada kaç bit olduğunu görebilirsiniz sistem türünde. Zaten kurulum talimatları indirdiğiniz dosyada muhtemelen yazar. Keygen falan. İndirdikten sonra açıyoruz Vegas Pro 2013'ü. Vegas Pro 2013 yani çoğu video edit işinizi görecektir. Yani bir Adobe After Effects kadar profesyonel olmasa da montaj yapma, işte efekt ekleme tarzı çoğu işi hallediyor. Render ayarlarına gelelim. Render ayarları da videoyu kaydederken kullanacağınız kalite, ses kalitesi, format tarzı şeyleri ayarladığımız yer. Önce bir render denemek için bir video atalım. Videomu buraya attım. Şimdi önce şöyle bir şey var. Bir yeri renderlayabilmek için seçmeniz lazım. Burada render as diyor veya file'dan render as. Render işte videoyu kaydetmemiz bizim. Burada editlediğimiz videoyu seçtiğiniz yerini kaydeder. <clears throat> Yani böyle sol basılı tutarak seçtiğiniz yeri render deyince renderlar. Mesela ben bütün videoyu seçtim şu an, render dedim. Şimdi ben WMV formatında kaydediyorum videolarımı. İsterseniz MP4 kaydedebilirsiniz. AVI kaydedebilirsiniz. 1080p kaydedecekseniz size şunu öneriyorum. Burada 1080p ayarına gelin. Videodan bunu 100 yapın. Video smoothness. Bir de şu iki, bunda best yapın. Video render quality best yapın. Buraya da işte 1080p ayarım deyip kaydederseniz bir dahaki kullandıklarınızda bunu tekrar yapmanıza gerek kalmadan direkt 1080p ayarımı seçebilirsiniz. Buralarda da değiştirecek başka bir şey yoktu yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Mesela ben burada kaydetmişim 1080p ayarım diye bunu kullanıyorum. <clears throat> Renderlarken de işte yaptığınız ayara göre bir dahaki videolarınızı renderlayabilirsiniz.